Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere Brookhaven'da mükemmel bir şekilde karakter yapımını göstereceğim. Lakin kızlara göre değil, erkeklere göre arkadaşlar. Bakın buraya dövme yazın. Tam buna göre bir kıyafet bulmaya çalışıyorum. Tamam, ben bunu benim eski karakterimi yapıyorum. Arkası da simsiyah bir şeydir. Yani bu. Benim profilim bu arkadaşlar. Şimdi gidip arkadaş bulacağız kendimize. Hatta evlere gidelim, dolaşalım. <coughs> Ev alırız, bir şeyler yaparız. Dolaşırız. Akşam dediğim gibi bir video gelecek. İstemeyi unutmayın. <coughs> Bir de size Roblox'ta gizli bir yer göstereceğim. Ee, fark ettiyseniz Roblox oyununda şey bir tane kafadan kaçma oyunu var. Onu biliyorsunuzdur. Bugün içinden bir ses onu tamamla diyor ya. Korku oyununa gidelim arkadaşlar. Ha. Heh. Koşu kafasından kaçma oyunu arkadaşlar ismi. <coughs> Bugün bunu tamamlayacağız. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız da oluyor. Onlar hem öğrenir. İlk olarak buradan çıkıyoruz. Buradan kaçıyoruz. Bakın orada kafalar var. Bizi kovalıyor. Evet, burada da bir tane var. Şöyle çalım atarak kaçarak kaçalım. Arkasına göre. Şu kırmızı yere çıkacağız. Burada da bir, bir şey vardı diye düşündüm. Vardı diye düşünmüştüm ama yok. Evet, buradaymış. Üç tane hem de. Hepsini çalımladım. Kaçıyor. Bu oyunu bugün tamamlamak geçti arkadaşlar içimden. Yapamadım. Videoda yapayım dedim. Evet, ilk yerimiz burası. Ama arkadaşlar şurada da bir yer var. Dur size orayı da öğreteyim. Aha! Arkadaşlar. Oo, sıkıştım sıkıştım. Heh, buradan çıktım. Tamam, burasını tamamlayalım. Bir, iki, üç. Çok güzel. Kaç.
Tamam. Oo, burada Roblox'lu karakterlerimiz var. Jelibon olalım. Jelibon. Kaç. Eyvah. Tatlı jelibon kaç. Seni yiyeceğim. Evet, buraya girdik. Buradan devam etmek istiyorum ben. Bakayım bir. Çok tatlı ya. O, oha. Görmedim arkadaşlar. Bunu görmemiştim. Tamam, kivi olalım. Bu turu da kiviyle bitirek. Neredeydi o yer? Bir üst kat mıydı? Yok. Neresiydi? Aha, burası. Hop. Geçtik. Çok iyi. Evet, ikinci seviyeye geçiyoruz. on altın aldık. on paraya bu mu geliyor? Tam bunu aldık. Aa, burayı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sizle birlikte ilk defa gireceğim. İlk defa giriyorum. Şuradan o görmeden kaçtık, tamam. Tamam, buradan da kaçtık. Arkadaşlar korkuyor. O ya bu ne ya? Biraz zorlayıcı oyun arkadaşlar. Böyle bilmediğiniz yer olursa tabii sıkıntılı bir oyun. Kaçarım. Burası kolay. Burada şöyle kaçabiliriz. Buralarda kaçacağız. Şurası bir yer var mı acaba? Var herhalde arkadaşlar. Evet. Burada da şimdi çalımlayalım. Ho. Kaç. Tamam, çok iyiydi. Burada birisi yok. Kaç. Uy. Nereye gidiyoruz? Uy. Orada da birisi var. Hops. Allah. Ya. Hayır arkadaşlar. Gördünüz mü? Hops. Uy, tamam da. Hops. Hops. Hayır. Biraz sinir bozucu galiba. Nereden gidiyorduk? Buradan. Hop. Tamam. Burada çalı yaptık. Hop. Ya. <laughs> Çok güzel girdim oraya ya. Dur şurada. Ya ya zıpladım ya. Niye zıpladım diyorsam amacı o değil ki. Şuraya geçmek. Oy. Oy.
Uş. Sessizce. Buradan mı gidiyoruz? Buradan mı? Nerede? Dur. Aa. Buradan gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Evet. Daha nereden gidebiliriz? Oo. Tek şuradan çıktım. Ya. Geçilmez ki arkadaşlar buradan.
Yarası hiçbir olmadı kız.
Bir. Ben nereden çıkacağım mesela şu anda? Şuradan bak. Tam oradan gelirken şuradan kaçarım. Sessiz. Bir de bakarak gitmem lazım. Oo, parkur. Severiz parkurları. Eskiden çok parkur yapardım. Ama
Evliliğine bakarım. Bir de buna bakın dedi.
paralar yapmayı bıraktım. Evet. Gelirken şöyle zıplarım, ben kaçarım.
Getireyim neyi?
Tabii iyi gidiyoruz. Ve üçüncü seviyeye geçtik. Çok iyi gidiyoruz.
Altıda da yiyeyim ne nereden?
Hı. Tabii iyi gittik de orada kaslı var. Bakın. Şurada. Gördünüz mü şimdi? Hop, çok iyi.
Murat da altıda gelecek değil mi?
Ha, şuradan bir gidelim. Kaç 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 kaç. Uy. Kaleci. Üf. Üf. Tamam, çok iyi kaçtık da. Buradan mı gidiyorduk acaba?
Ama ben mesai.
Aha buradalar. Gel gel gel. Şuradan kaçarım, zıplarım ben. Allah. Uy. Abi abi. Abi geldiler abi. Kaçıyorum kaçıyorum. Şuraya gitmem, gitmem lazım. Gelirken şöyle kaçarım ben buradan. Hop hop hop. Buraya çıkarım. Evet evet, tamam, çok iyiyim. Şuraya zıpladım, şuraya zıpladım. Kaslı adam burada. Kaslı abimiz. Abimiz. Abileri kralı, bırak beni. Uy, çok iyi ka- Ay, çok iyi kaçtım dediğim anda ölmem. Bırakın beni. Tutmayın lan küçük enişteyi. Ah be. Arkadaşlar biz buradan nasıl kaçacağız? Daha nereye düştüm? Tamam, ben buradan geri çıkarım. Buraya geldik.
Şuna kaçarım belki. Aha kaçtım. Tamam, orada bir tane var. Şöyle bay bay dedik. Eyvah. Eyvah. Tamam, buradan da kaçtık. Burası sıkıntılı biraz. Nereden gidiyoruz? Oradan gideceğiz. Üç kafamı. Tamam. Ya bakayım. Sağ sağ şöyle bir çalım attık. Geçtik buraya. <clears throat> Aradan çok yıllar geçti. Abi götürüyor abi, götürün abi. Tamam gidiyor gidiyor, arkasından gideyim ben de. Allah! Ya nereden çıktınız bir anda? Nereden? Adamı kovalıyorlardı ya. Bir desenize adama. Dur, nereden gidiyorduk? Buradan. Burada o kafadan bir tane çıkacak. Şöyle bir çalım attım ona. Tamam. Burada da bir tane var. Başka var mı? Başka yok. Direkt arkamda. Oha! Şurası nereden çıkıyoruz? Evet, oradan ileride. Yaklaşmayın. Arkadaşlar ben burada bayağı zorlanacağım gibi duruyor. Dur ben buraya geri... Nereye düştüm? Oha, nereye kadar getirdin? Hop. Tamam, burası kolay da. Burası çerez. Ama şurası zorlayıcı. Burayı da tekli yapmam lazım. Şuraya kalıcı bir şey yok mu ya? Tamam, oraya şöyle gelirken. Tamam. Son dediğim anda geçme. Evet, seviye dörde geçtik. <clears throat> Aradan çok yıllar geçti. Burada kafayı takalım mı arkadaşlar? Yakışıklı Serkan olak biraz. Üf. Şuradan alalım. Üf. Mükemmel olduk. Tamam, ben seni şöyle kaçarım da bu zor değil. Hops. Oha. Ay çok korktum bu. Aa. Ben buradan kaçarım. Eyvah. Eyvah eyvah. Ben buradan giderim. Tamam. Çalımladım. Ya. Arkadaşlar zor. Biraz sanki. Bir de he bir de heyecandan hızlıca gitmeye çalışıyorum. Oho. Yukarıya mı atlıyoruz? Buradan da şuraya. Tamam, çok iyi. Yukarıda ne var acaba? Bir anda bir dönümü çıkarsa korkarım. Hangi kapı, şuraya bir bakalım. Burası değil, burası değil. Abi özür dilerim. Tamam, burası. Bu kız da biliyor mu acaba? Böyle gidiyor. Evet. Kapı burada.
Tamam. Bu, bu abla bize öğretiyor. Uy! <laughs> Adamlar bir anda bana baka kaldı ya. Dur, neredeyiz? Oh, buradan. Evet. Burada ne yapabiliriz? Ben şöyle çerez niyetine kaçıyorum. Uy! Çok iyi kaçtım. Kapı oldu, kapı oldu. Kaç, kaç, kaç. Oy, çok korktum. Nereden gidiyoruz? Hop, tamam. Üste mi çıkacağız? Buraya zıplayabilir miyim ki? Ha, zıpladım. Burada. Ay, ya şöyle alta koyuyorlar ya, ben çok korkuyorum. Abi korkuyorum abi. Arkadaşlar sanki böyle gerçek gibi durmuyor mu? Dur, nerede vardı? Burada aşağısında değil. Burada mıydı? Evet. Hop, hop. Arkadaşlar yine bu kız yardıma geldi herhalde, yardıma. Da. Burada ne yapacağız? Yanlış yere girmişiz. Ha, burası burası. Tamam, burasını yaparım. Burası kolay da. Aa, kolay değilmiş sanki biraz. Kolaymış ya. Biraz, biraz da öyle kafasını görünce korktum. Beslemeye geçtik arkadaşlar. İlk defa sizle birlikte yapıyorum. He, ne oldu? Bitti mi burada? Yok, bitmemiş. Bu sefer kızlar var. Hayır, oraya atlasaydım mükemmel olurdu da. Eyvah eyvah. He, ben ne yapacağım? Burası biraz zor gibi. Buradan geçerim. Şuradan gideceğim herhalde de. Ha, burada nasıl, nasıl, ne yapacağız? Buradan da gidilmiyor. Anlamadım arkadaşlar. O zaman burası da sonra bir gün şey olsun. Macerası olsun. Size görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar sizden tek istediğim kanala abone ol. Like at. Hiçbir zor bir şey değil. üç saniyeni bile almaz. Lakin abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum.